Rishi hadi ara, kontrol et. Buraya delil bulmak için geldin oğlum, delil ara. Hadi ara. Acele et, dolabın içine bak. Bak bakalım dolapta ikisinin de kıyafetleri var mı?
Rishi?
Rishi burada mıydı? Yok canım. Rüya gördüm herhalde.
Sabah rüyaları gerçek olur derler. Rishi. Hadi senin Rishi'nin buradaydı Tanuca.
Say hadi say say. Pembe banknotlar onlar, say. <laughs>
Yarın yine süt getirecek misiniz?
Yarın gelir miyiz bilmiyorum ama sana taptaze bir süt verdim ben, inan bana. Hadi şimdi bana güzel bir sütlü çay yap ha.
Çay mı?
Evet çay. Yani sana bir sürü banknot verdim. Yanında da taptaze süt. Her gün istemiyor musun ha? Yani istiyorsun değil mi? O zaman git bir çay yap hadi. Sıcak olsun ha, unutma. Senin saf şey. E abi.
Kimsin sen?
Ayşe ben, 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 şey, Ben, ben süt,
Ve burada ne işin var? Kimsin?
Evet.
Burada ne işiniz var? Kimsiniz siz?
Biz, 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 biz...
Kekeleyip durma.
Süt, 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 biz, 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 süt, süt.
Vinod! Bekleyin, Vinod!
Evet efendim.
Kim bunlar?
Süt satıyorlar efendim. Efendim...
Süt, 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 süt. Sen de mi kekelemeye başladın? Sütü dışarıdan da alabilirsin. Defolun.
İyi, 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 iyi günler efendim. İyi günler, iyi gün, iyi, iyi günler.
Seni bir yerden tanıyorum.
Aa, Çandi'nin amcası karısına neden kaşıkla çikolata yedirdi? Neden yedirdi? Neden? Neden söyledi? Neden? Neden?
Nereye gittiler? Ne yaptığını sanıyorsun?
Efendim nereye gittiler bilmiyorum. Bir anda kayboldular.
Bir daha eve birini alırsan sen de onlarla beraber gidersin.
Ya abi ne oldu? Neden yüzün gülüyor ha? Ne oldu? Söylesene. Ne oldu?
He.
Söylesene.
Artık yüzde yüz eminim karı koca değiller.
Harika, yaşasın. Karı koca değiller, karı koca değiller, karı koca değiller, karı koca değiller, karı koca değiller. Hadi söyle, ne delil buldun söylesene abi ha. Neymiş ha? Ha?
Buldum.
Neymiş?
Aynı odada yatmıyorlar, gördüm.
E, e, dur biraz, dur bekle.
Neden?
E, bak Ahana ile ben de her gün beraber yatmıyoruz abi. Yani bu bizim evli olmadığımızı göstermez, öyle değil mi? Anladın mı? Konuşmak için Tanuca'ya gittiğin zaman elinde mantıklı bir delil olması gerekiyor. Beni anlıyor musun abi? Mantıklı bir delil. Mesela nüfus kağıdı, ehliyet, pasaport. Evli olmadığını açıkça gösterir ki. Çünkü onlarda kendi soyadı vardır abi. Anladın öyle değil mi? Bak Abişek'in soyadı yoktur onda. Belge bulmalısın.
Onu da bulurdum ama orada gözümün önünde Tanuca vardı, tamam mı?
Evet. Evet.
Gözümü ondan alamadım. Çok güzeldi, harika görünüyordu.
Hayır Rişi abi, Rişi abi bak ben seni çok iyi anlıyorum ama bak konsantre olmalısın. Tanucu'yu eve getirmek için sağlam bir belgeye ihtiyacımız var abi. Ben yengemi eve getirmek istiyorum. Hadi artık gidelim. Yürü hadi bakalım, yengemi geri getireceğiz çabuk.
Günaydın anne.
Günaydın, otur hadi.
Anne mucize oldu mu?
Ne mucizesi?
Anne sen Aydede ile konuşmuyor muydun? Ben de ona annem için bir mucize yapmasını söylemiştim. Oldu mu diyorum.
Oldu.
Gördün mü? Aydede beni her zaman dinliyor. O benim en iyi arkadaşım. Anne sen bugün saçına makyaj mı yaptın?
Saça makyaj yapmak da ne demek?
Bugün aynı Ahana teyze gibi olmuşsun.
O neden?
Bugün sen de onun gibi saçına kırmızı sürmüşsün.
E, ben sürmedim. Yanlışlıkla olmuştur.
Yaşasın! Mucize olmuş anne. Bak anlatıyorum sana. Sen saçına kırmızı sürmedin ama Ay dede sürmüş işte, değil mi? Anne bugün çok ama çok güzel görünüyorsun. Seni çok seviyorum anne.
Ben de seni seviyorum. Hadi artık hazırlan, okula gideceksin.
Anne bu kırmızıyı her gün sür olur mu? Ama düzgünce sür.
Anlamadığım bir şey var. Ben hep evli olduğu için bana dönmediğini düşünüyordum ama böyle bir şey yokmuş. Kız da benim kızım. Niye hala bana dönmüyor?
Abi bak aslında şu...
Hayır Manpret. Beni Abişek yüzünden çok üzdü. Ve tek başına gözyaşı döküyor. Sebebi mutlaka öğrenilmeli. Yeter artık. Neden böyle yaptığını soracağım.
Abi bak biraz dur.
Yeter.
Rishi abi. Abi ne yapıyorsun? Sakin ol lütfen. Bak sabah ne kadar mutluydun hatırlıyor musun?
Evet mutluydum. Tanuca'nın numara yaptığını gördüğüm zaman çok mutlu oldum ama biliyor musun? Artık anlıyorum ki bu iş beni çok sarstı. Ondan ne zaman özür dilesem, ne zaman ona yalvarsam, yanıma gelmesini, affetmesini istesem beni hep kendinden uzaklaştırdı. Benim ne suçum var, ne yaptım ben? Bu sefer yine neden benden uzak durmaya çalışıyor ha? Bak dinle beni. Gerçekten benden uzak durmaya çalışıyor mu? İstediği buysa sebebini sormak zorundayım ona. Yeter, yeter artık.
Bak Rishi abi bak lütfen anlamaya çalış. Evli olmadığını gerçekten ispatlamadığın sürece senin hiçbir soruna cevap vermeyecektir. Bunu biliyorsun öyle değil mi? Hatta bu konu hiç konuşmaz.
Konuşacak, konuşacak.
Rishi abi dur. Acaba ne yapacak yine?
Benim bugünüm ve yarınım Natasha ile Abhishek. Ben onlar olmadan yaşayamam. Bak Rishi Singh Bedi. Aramızda hiçbir şey kalmadı artık. Git lütfen, olur mu? Git buradan lütfen. Bizi rahat bırak, olur mu lütfen? Lütfen.
Bana neden yalan söyledin Tanuca? Neden?
Merhaba Bay Yakışıklı.
Hmm, merhaba tatlım.
Günün çok güzel geçsin Bay Yakışıklı.
Günaydın tatlı kız.
Anne ben kalem kutumu unuttum.
Hemen getiriyorum. Çok geç kaldın.
Ben okula gidiyorum. Şimdi fazla konuşamayız, tamam mı? Akşama görüşürüz.
Neden akşam görüşüyoruz?
Anneme yalan söyledim. Bir arkadaşıma gideceğimi söyledim ama aslında sizin eve geleceğim.
<laughs> Ha, aynı benim gibisin.
Çocukluğumdan beri.
<laughs>
Natasha, kalem kutun orada yok. Nerede?
Çantamdadır o zaman.
Çantanda mıdır?
Hoşça kal anne, hoşça kal Bay Yakışıklı.
Hoşça kal.
Güle güle. Ne diyordu sana o, söylesene.
Onunla benim aramda canım. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Benim mi? Sana söyleyecek bir şeyim yok.
Neyse neyse bunları boş ver. Daha sonra konuşuruz. Senin o güzel zerdeçallı çayından yapar mısın? İçerken konuşuruz. İşte böyle. Ne zaman benim yanımda olsan hep çok endişeli görünüyorsun. Sanki benden bir şey saklıyorsun. Bilmemi istemediğim bir şey var. Konuşsana. Anlatsana. Hadi.
Ne senden korkuyorum ne de bir şey saklıyorum. Sen çay istemiştin, öyle değil mi? E, tamam, ben getiriyorum.
Evet.
Büyütecek bir şey yok.
Büyütecek bir şey var Tanuca. Kesinlikle.
Eğer Rishi bu kadar önemli bir şeyi öğrenirse sana ödül mü verecek sanıyorsun? Hayır. Seni kapı dışarı eder.
Hayır. Artık değil. Rishi'ye ne zaman gerçeği söylemek istesem onunla kalma isteğim hep öne geçti ve o yüzden söyleyemedim. Rishi'nin bilme hakkı var. Abhishek ve Tanuja evli değil. Onlar karı koca değiller.
Vinod?
Evet efendim.
Nereye gidiyorsun sen?
Natasha için bir şeyler almam gerekiyor. Onun için çıkıyorum.
E, sonra gidersin.
Dükkan saat on birde kapanıyor.
Aa, tamam.
Çay çok güzel olmuş. Eğer benimle kalmaktan korkuyorsan kapı açık durabilir. Sorun yok yani.
Senden neden korkacağım ki? E, sen ne konuşmak istiyorsun?
Bak Tanuca. Uzun zamandır beni birçok konuda suçluyorsun. Bazıları doğru, bazıları da senin hayalin. Doğru mu?
Elini kalbinin üstüne koyup söyle. Tanrı'nın huzurunda. Ne dersen doğru kabul edeceğim, tamam mı? Benden bir şey saklıyorsun. Daha önce söylemen gereken bir şey. Böyle bir şey var mı?
Var.
Güzel. Onu saklama sebebin ne peki? Yani neden bana daha önce Natasha'yı söylemedin?
İyi bir baba olsan kesinlikle söylerdim.
Tamam. Abhishek çok iyi bir baba. Peki sen o iyi baba dediğin adamla ne zaman evlendin ha? Düğün tarihiniz ne acaba? Ne dedin? Ne oldu? Tanuca? Nereye gidiyorsun? Konuşsana. Söyle bana. Düğün tarihi ne? Söyle. Bilmek istiyorum.
Abhishek?
Rishi Singh Bedi, sana daha önce de söyledim. Ben yokken benim evime gelme dedim sana.
Ne oldu? Cevabı bilmiyor musun? Ne düşünüyorsun? Bekliyorum Tanuca.
Benim Tanuca'ya saygım sonsuz. Seninle kavga etmemi hiç istemiyor. Sana son defa söylüyorum. Git buradan. Git!
Abhishek! Abhishek, lütfen yapma. Lütfen. Bırak. Bir şey olduğuna eminim. Yoksa Rishi niye Abhishek'le evliliğimizi sorgulasın ki? Şüpheleniyor mu? Hayır. Buna izin veremem.
Rishi, daha fazla üzülmene izin veremem. O yüzden sana gerçeği söyleyeceğim. Senin çok sevdiğin Tanuca... Evet, o da seni çok seviyor. Rishi, Tanuca Abhishek'le evli değil. Karı koca gibi yaşıyorlar ama onlar da bizim gibi evli değiller Rishi. Hatta Tanuca Abhishek'in evinde çalışıyor. Rishi, Tanuca bugün hala senin yanında olabilirdi. Eğer yedi yıl önce ona bizim sahte beraberliğimizi göstermemiş olsaydım. O sahnede ikimiz Güya çok samimiydik. Rishi, bu kadar yıl boyunca gerçek sevgini hak etmek için uğraştım. Beni affet. Lütfen Netra.
Rishi dur. Sorunun cevabını dinle ve öyle git. Abhishek'le ne zaman evlendiğimi bilmek istiyorsun değil mi? Biz, sen beni yalnız bıraktığında evlendik. Natasha'nın dünyaya geldiği zamandı.
O zaman bana hangi tarihte evlendiğinizi söyle. Yani gün, ay ve yıl olarak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.